Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben yaklaşık bir ay önce bu naneyi diktim. Bugün size bu naneyi nasıl diktim ondan bahsedeceğim. Bir ayda bakın görüyorsunuz kullanılabilir bir nane yetiştirmiş oldum. Kullanılabilir bir boyda nanem oldu şu anda. Ben tarhanada kullanmak için 3 bağ nane almıştım arkadaşlar. Bunun o alt kısımdaki topraktan kesilen sap kısımları bayağı sertti, kartlaşmıştı. Tepe kısımları ve yapraklarını kestim. O kart kısımlarını da 5 litrelik bir damacana, yani su şişesini kestim. İçine bahçe toprağı koydum. O kestiğim sapları sık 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 hepsini diktim arkadaşlar. O yüzden benim 3 bağ nanem vardı ki 5 litrelik su şişesini tam doldurdu. Sık dikme önemli nanede arkadaşlar. Naneyi ne kadar sık dikerseniz o kadar çabuk filizleniyor ve o kadar çabuk dal veriyor. Sonra bunu diktikten sonra suyunu verdim. Üzerine de bir poşet geçirdim arkadaşlar. Bu poşet 3-4 gün üzerinde durdu. Sera görevi yaptı. Gölge bir yere koydum. Aydınlık balkonumun aydınlık olan yerine ama güneş görmeyen yerine koydum. 3-4 gün sonra nane arsız bir bitki olduğu için hemen filiz vermeye başladı. Ben o arada o poşeti aldım, artık açık bıraktım nanemi. Suyunu verdim. Nane suyu da sever. Ne kadar su verirseniz hayır demez. Nane su bitkisidir. Bu şekilde arkadaşlar filizler verdiler, çoğaldılar. Sık sık dikin dememin amacı şu arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz bazıları da tutmamış, yani filiz vermemiş. Bunları almıyorum aslında ben, top saksımda duruyor gübre olsun diye. Sizler için çektim göstermek için. Bir tane de filiz vermiş dalı çekeyim ki sap kısmı, onu da göstereyim. Bakın bu da filiz vermiş hali. Bir sap kaç tane filiz verebiliyor. Saksımın alt kısmı bu şekilde küçük küçük yeni dal vermiş, sürgün vermiş nanelerle dolu. Üst kısmındaki büyük yapraklar onları göstermiyor ama içi yeni naneler çıkacak. Bayağı bir nane var. Her şey güzeldi arkadaşlar. Şimdi bakın nanemin yaprağını görüyorsunuz. Buruş buruş, kırış kırış olmuş. Neden? Bu yapışkan bir böcek olur. Çiçeklerimize de gelir. Benim naneme bu böcek gelmiş, yapışmış. Buna biz ballı basıra diyoruz. Çiçeklerde de oluyor, bitkilerde de, sebzelerde de oluyor. Maalesef bunu koparayım şöyle. Ne yapacağım arkadaşlar? Bunu unlu bit ilacını buna da kullanacağım. Daha önce çiçeklerime kullandığım unlu bit ilacım vardı. Bir cam sil fısfısını arkadaşlar şöyle yarım çay kaşığından daha az diyeyim ilaç koydum.
Sonra sulandırdım. Bu kokulu bir ilaç, bit ilacı. Su sulanınca beyaz hale dönüyor. Bundan sıktım. Bu ikinci yapışım. Kalmadı artık. Diğer çiçeklerime gelmesinden korktuğum için sık sık ilaçlama yaptım ben buna. Yani sık sık dediğimde bu ikinci oluşu tabii ki. Gözlemliyorum ama kalmadı da yine de hiç kalmasın diye 2-3 kere 4 kere falan yapmayı düşünüyorum. Siz de evde nanenizi bu şekilde yetiştirebilirsiniz. Çok basit bir yöntemle. Tabii ilaç sıktığımız için bu nane 10-15 gün hiç kullanmayın. 10-15 gün sonra kullanacaksanız da sirkeli bir suda bekletir. Öyle kullanırım ben. Aslında bütün pazardan aldığınız sebzeleri de bence öyle yapın. Sonuçta ilaçsız hiçbir şey yetişmiyor arkadaşlar. Bakın evde yetiştirdiğimiz çiçek, nane falan ilaç kullanması gerekiyor. İlaçsız olmuyor. Beni izlediğiniz için ben teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.